Merhaba dostlarım, yeni oyun serimiz Black the Fall'la karşınızdayım. Black the Fall arkadaşlar, seri mi yapsam yoksa tek bölümlük biraz oynayalım mı çeksem diye bir türlü karar veremedim ama gönlüm hep seri yapmaktan yanaydı. Ben de seri yapmaya karar verdim. Oyun, oyunda arkadaşlar sosyalist bir yönetimden kaçmaya çalışan bir makinisti yöneteceğiz ve e, yolda da e, bir robotla, robotla karşılaşacağız. Robot bize e, yardımcı oluyormuş artık, ben de bilmiyorum. İlk defa oynayacağız. New Game diyelim, oyuna başlayalım. Oyun bu arada iki buçuk boyutlu bir aksiyon macera oyunu arkadaşlar. Hadi. Evet, oyunumuz başladı. İşçiler veya memurlar, artık yani sosyalist bir sistemdeyiz. Herkes devlet memuru statüsünde. Şu an kontrol bende abi. İşimize geldik herhalde. Bura çalıştığımız yere benziyor. Bisiklete bir atlayalım bakalım. Yukarıda bir sayaç var. Biz bastıkça aşağı doğru sayıyor. Günlük on bin tane e, şey mi yapmamız lazım acaba buradan böyle? Aşağı doğru on bin, artık her neyse on bininden geriye doğru sıfırlamamız lazım herhalde. Bırak bakalım. Kapı açıldı. Ha, oraya gidemiyoruz. Ne yapmamız lazım acaba? Devam edelim abi. Yine yüklediler sıcak metali. Durduralım. Tamam. Güzel. İçeri geçmeyi başardık. Hayır hayır hayır. Allah Allah Allah, öldük abi. Koş koş koş. Kırmızı ışığa yakalanmayacağız. Kırmızı ışığa yakalanırsak ölüyormuşuz. Hmm. Şunu ışığı kapattığı an geçelim.
Bu arada böyle oyunları çok seviyorum ben arkadaşlar. Little Nightmare olsun, bu olsun. Daha oynamadığım böyle tonla oyun var. Inside falan da var. Bir de Türk yapımı Monokroma diye bir oyun vardı. Onları da çekeceğim kanalımda abi. Seri yapacağım. Böyle walkthrough tarzı. Şimdi şu şeyi kapatmamız lazım. Şu tepede bir şey var. Aynen. Süreli herhalde. Şurada bir ustabaşı var herhalde. O ne abi? Millet sırayla içeri alıyor. Koş. Aha! Adam direkt bizi vurdu. Şöyle geçmeye çalışsak ses çıkarmadan. Aynen, ses çıkarmadan geçmemiz lazımmış. Tamam. Ha. Yana gide- yanda gidecek yer yok gibi görünüyor abi. Aşağı çevirdim. Aşağı inelim. Şimdi mi yana ineceğiz? Dur şu öbür tarafı bir deneyelim bakalım. Eyvah, alarm geldi. Yok bir şey abi, sen git. Sen git. Heh, aferin, güzel. Şunu iyice bir izleyelim bakalım nasıl çalışıyor şu ışığın prensibi. Ha tamam. Bisiklete geçeceğiz abi. Bizi işçi gibi sanacak. Sonra arkaya döndüğünde koş. Koş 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 koş. Ustabaşım o yine. Uyuyor. Aha. Ses yapmayacağız abi. Ses yapmayacağız. Şurada kova düşünce bakın zemin biraz şey sağlam değil.
Tamam. Zıplamayacakmışız. Aşağıdan gideceğiz. Şöyle koşalım. Aşağı ineceğiz herhalde. Aynen. Aha. Abi ne yapıyor acaba burada? Hmm. Bura gizli bir yer herhalde. Tamam. Geri döneceğiz abi. Geldiğimiz yerden geri gideceğiz. Şuradan geçecek yer yok. Tamam. Bura gizli bir odaymış sanırım. Orayı keşif... Aha! Lan buhara yandım ya. İyi. Tamam. Beni direkt buradan başlattı. Aşağıdan tekrar tırmanmama gerek yok. Şu kovayı alabiliyoruz mu acaba? Heh. Kardeşim onu al oradan. Hop lan yine. Tamam. Güzel. Ben bu tarz oyunları böyle arkadaşlar hiç ölmeden tek parça oynamak istiyorum ama maalesef <laughs> pek mümkün olmuyor. Şimdi bu dayı neyi bekliyor? Şu gölgeye girebilir miyiz acaba? Vurdu. Şurayı neden döndürmüyor? Ha tamam anladım. Şimdi anladım. Okey. Ateş çıkıyor ya abi arkada. Ha şimdi onu oraya getireceğiz geri. Ha. Gel. Oh, oh mis gibi yan. İşte bu kadar. Anca takip edersin beni. Acele etmeden oynamak gerekiyor. Düşünerek. Sana mı atlayacağım lan yoksa? Ha, kır orayı. Güzel. Güzel, kır orayı. Kır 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 kır. Hadi son bir vuruş. Son bir vuruş. Aferin sana be. Nihayet bir işe yaradın.
Yalnız save noktaları çok iyi olmuş. Hemen ölür ölmez çok yakında başlattırıyor. Başlatıyor. Aşağıda yine bir tane zalim ustabaşı var. Hmm, bunun tepesine bir şey düşüreceğiz. Tamam tamam buldum buldum buldum. Hop. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu seriye webcam koymayacağım. Çünkü e, böyle bir sinematik sanatsal bir oyun gibi görünüyor. Şeyi bozmasın diye. Atmosferi bozmasın diye. Tamam. Bak şeyi çok güzel yapmışlar. Böyle boş yere etkileşim tuşuna basarsanız adam ellerini ne yapayım ya diyor. Hmm. Şuna bas. Ha. Bu ne abi? Dur bakalım. Tamam. Ha, başka şeylere bağlanıyoruz bununla. Ee, dur. Ha, okey, tamam, çözdüm abi. Tamamdır. Şunu al. Geri oraya götürüyor. Şura neymiş? Tamam, herhalde bizim burada işimiz bitti. Teşekkür ederim dostum, sağ ol. Ha, radyasyonlu bölge. Kamerayı da bununla yönlendirebiliyormuşuz. Eyvah. Bana niye geldin lan? Dayıyı bu tarafa getirelim.
Tamam, bu dayıyı tanıyor. Radyasyonu kapattırdık. Köprüyü kaldır abi tüpü. Kamera yoluna kapatacağız sanırım. Geçelim bakalım. Tamam, şimdi de. Abicim sen gel bakayım. Şu kapıyı aç. Hadi bana eyvallah. Seninle işimiz bitti herhalde. Ha. Bu aleti hep kullanacağız herhalde abi. Bunun yardımıyla orayı itiyoruz. Vay. Sosyalist liderler. Stalin, Lenin, Karl Marx. Şuradakini bilmiyorum. Ustabaşı bizi görmeden. Ustabaşıya fırça kayıyorlar bak. Şöyle bir dürtsek, yok dürtmeyelim, geçelim. Ustabaşı fırçayı yedi. Koş abi koş. Ha. Allah. Senin orada olduğunu nereden bileyim ben? Öbürü de geliyor lan. Ben şuradan yavaşça kaçayım. Yavaşça. Tepede de makineli var bak ama ayıkmadı. Tamam kardeşim, kapat şunu.
Şu abiyi herhalde kullanacağız ama dur bakalım. Hmm. Bayağı karışık bir şey gibi. Şuraya yansıt bakalım film abi. Film var herhalde burada. Ha, ama önce şurayı açmamız lazım sanırım. Getir kamerayı. Ha, kamerayı oraya şey deliğe getirecek şuraya. Getir abi. Sonra ver filmi. Ustabaş filmi izlerken biz de kaçalım. Nasıl kaçacağız acaba? Ustabaş selam durdu bak. Tamam, bu kadar basit. Lan geri inme lan, geri inme. Vay vay vay. Şu şey geçsin. Herkes inceliyor. Herkesin şeyi kırmızı, bizimki beyaz ama tepemizdeki olanma gibi şey. Şimdi bundan nasıl kaçacağız? Şuraya çömelsek görür mü? Dur bakalım bir saniye. Öbür tarafa gitti. Şura şey oluyor mu? Gölge oluyor mu? Bir dakika ona bakacağım. Hayır, olmuyor. Bundan nasıl kaçabiliriz abi? Dur şimdi anladım herhalde. Dur. Hadi be, geç kaldım. Şimdi. Şunların birinin şeyini bozacağım. Onun dikkatini oraya odaklayacağım. Aynen işte böyle. Baba kaçar gençler.
Hmm, burada da bir burada da bir bulmaca var. Tamam. Kardeşim sen gel bakayım. Şuraya git bakayım. Dur şu gelsin de. Adam oraya gönderdik, hala şey olmadı. Şu bir, bir tur daha dönsün abi. Riske atmak istemiyorum. Tamam. Kardeş sen bir tane daha getirelim bari. Çabuk. Çabuk lan koş. Hah. Siz artık çalışmamanızın cezasını alırsınız. Ben kaçıyorum. Evet dostlarım, Black the Fall'un ilk bölümünü burada sonlandıralım. Oyun gayet güzel görünüyor ya. Bulmacalı, bilmeceli, gayet güzel. Oyunun sonuna kadar birlikte gideceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.